Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda S Ş kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kardeşim. Evet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere üst düzey hala da devam ediyor. Ve benim de engelim zaten kalkmıştı arkadaşlar. Ee, en son baktığımda yirmi altıncı sıradaydım. Şu anda otuz ikinci sırada yer alıyorum. Ve buradaki bütün hediyeleri de aldım arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz eğitim hızlandırmayla puan kazanmak vardı. Zombi öldürerek ve ok tüketerek, e, harcamalarımız vardı. E, ben hepsini harcadım. Hiçbir şey kalmadı yani. Şöyle göstermek gerekirse, e, şurada sadece işte birazcık hızlandırmam kaldı. Ne var ne yok hepsini harcadım yani arkadaşlar. E, yani yine de indirebildiğim kadarını aslında indirdim. Ama sıkıntı yani, öyle söyleyeyim. otuz ikinci sıradan bakın bastığım halde bu sefer otuz birinci sıraya girdim. Evet. Bugünkü anlatacağım konu arkadaşlar, ganimet alanı oynadığınız zaman askerleriniz nasıl hızlı gider? Bunu size göstereceğim. Buradan kahramanlarınızı seçmeniz önemlidir arkadaşlar. Mesela ben Kainti ile, e, Kainti Calamity ile ve Park Dong'la oynuyorum, tamam mı? Mesela Park Dong'un şu sağ üstteki silahlarına girdiğim zaman bakın burada, ee, bileme var. Silahlarınızı biliyoruz, biliyorsunuz ya onlar. Bak burada seyahat hızını mesela sağda gördüğünüz gibi hep seyahat hızı yapmışım. Mesela bak bu da seyahat hızı, bu da seyahat hızı, seyahat hızı, seyahat hızı. Mesela ben buna göre normal gidiyor. Çok hızlı gitmiyor ama normal gidiyor. Ama mesela daha fazla hızlı gitmesini istiyorsanız bak şurada gördüğünüz garnizon karşı hasardaki sarı, e, sarı rengi görüyor musunuz? Onun gibi bir seyahat hızı olması lazım. O şekilde zaten fişek gibi gidersiniz. Dediğim gibi bileme yaparak seyahat hızını açarak ganimet alanını oynayabilirsiniz. Sizlerle beraber şöyle bir ganimet alanına gireyim. Ee, oynayayım. Ben şu anda Calamity ile oynamıyorum. Başka bir Park Dong'un yanına koymuşum. Bir sürücü, onunla oynuyorum. Şöyle size şimdi göstereceğim. Ee, bakalım. Siz de göreceksiniz zaten. Başta zaten bütün, e, askerler zaten hızlı gidiyor. Bu şekilde. Sonradan zaten yavaşlıyor. Benim de yavaşlıyor tabii ki de. Ama benim mesela alan dışı kaldığım zaman alanın hızıyla, hızına göre benim askerlerim gidiyor. Mesela şöyle bak, mesela benim şu anki seyahat hızım bu kadar. Bak şu hızda gidiyor. Normal seyahat hızım bu.
Hiç zombi öldürmediğim halde seyahat hızı, zombi öldürdüğüm zaman da seyahat hızı bu. Gördünüz mü? Seyahat hızını bu şekil görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ilerletiyorum. Başka var mı zombi? Şurada başkası kaptı. Ben şuralara gideyim. Buralarda bir şey var mı? Şu var mı? Şuna gideyim ben. Burada aslında hızınız çok önemli. Seyahat hızı az önce gösterdiğim gibi seyahat hızı yaparak sizler de komutanlarınızı hızlandırabilirsiniz. Yani bileme yapmadan girerseniz ganimet alanına maalesef ki, e, yavaş gidersiniz. Yani yavaş gitmenizi istemem aslında. Hızlı gidin yani arkadaşlar. Hiç gerek yok yavaşla. Yani eğlence ne de olsa oyun bu. Yenebiliyoruz, yenilebiliyoruz bir şekilde ama, e, yine de iyi bir şekilde gitmek güzeldir. Sürücüye sürücü oynayın mesela. Ben bazen piyade oynuyorum asker seçtiğim zaman. Bazen menzilli oynuyorum. Bazen işte araba oynuyorum. Bu şekilde değiştire değiştire oynuyorum. Ben hepsinde de zaten hızlı gidiyor. Bunun, e, sizin asker seçiminizle alakası yok. Onu söyleyeyim. Ah ben piyade seçtim, işte sürücü seçseydim o yüzden yavaş gitti falan. Bunlar öyle bir şey yok. Bunlar tamamen, e, sizin oynayış şeyinize kalmış bir şey. Mesela bakın hızlı görüyorsunuz. Öldürdüğüm halde nasıl hızlı gidiyorum. Ama tabii sürücü komutanını girmeniz en azından sizin için iyidir. Ee, sürücü oynayın arkadaşlar girerseniz. Şu an sürücü en hızlı gittiği için sürücü işinize çok yarayacaktır. Ve mesela bakın bin üç yüz yetmiş yedi, şöyle bin dört yüz mesela bin dört yüz elli yedi. Şöyle bakıyorum mesela hala da mesela şurada var, şunu keselim. Bakın hızlı görüyor musunuz? Mesela alan dışı bile kalsam alana ölmem. Alan dışı kaldığım zaman bile alana ölmem yani. Benim normal seyahat hızım bu. Alan şu an bize çok yakın olduğu için öldürüp gitmem gerekiyor. Şöyle şunu alalım. bin altı yüz on yedi. Şunu da alalım. bin altı yüz doksan yedi. Şunu da alalım. Ve gidelim. Şöyle. Hemen başka alanlara. Şuna gideyim. Ben zaten her türlü o alana gireceğim arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Bu şekil yani anlattığım gibi yaparsanız sıkıntı çekmezsiniz aslında, öyle söyleyeyim. Seyahat hızı ganimet alanda çok önemli. Ee, ve şu anki oynadığım komutanlarla oynamanızı da tavsiye ediyorum.
Bu komutanlarla oynayın yani. Bu komutanlar hızlı gider. Baksanıza yani bunu yavaş girme, gitme, e, ihtimali bile yok yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle alan dışı kalmayalım. Şöyle girelim alana. Mesela burada hiçbir şey kalmamış. Her şeyi toplamışlar. Şöyle burada bekleyeceğim şimdi. Çünkü birazdan bir daha zombi yenilenecek. Hah, gördüğünüz gibi. Tam ağız, tam lafımı bitirdim, zombi yenilendi. Şöyle. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Yani alan dışı bile kalsam sıkıntı yok. Hatta size göstereyim mesela. Şuradaki zombiyi öldüreyim. Bakın mesela alan geldi. Ben böyle gidiyorum. Mesela şunu öldüreceğim. Şuraya gidiyorum. Orası alan dışı. Şöyle şunu alıyorum. Sonra geliyorum buraya. Şunu alıyorum. Bak burası hep alan dışı yerler. Mesela ben şu an alanla beraber gidiyorum bakın arkadaşlar. Şu an bak alan dışı kaldım ve alan beni hızlı götürmeye başladı. Görüyor musunuz? Bakın alan beni hızlı götürüyor bak. Bak bu şekilde alana girdiğim zaman gördünüz mü hızı? Normal hızımdan daha fazla bir hız veriyor. Bu da size artı bir avantaj olur ve daha fazla bir şekilde alanda olmuş olursunuz. Ben tavsiye ediyorum genellikle, e, bence olun yani. Burada biri birine kıyıyor. Hiç gerek yok. Ben almayayım. Bana saldırmayın. Bu şekilde yaparsanız sıkıntı yok. Şöyle yapalım da bana saldırmasın. Bana saldırma. Allah'ını seversen bana saldırma. Ha, teşekkür ederim. Eyvallah dostum. Eyvallah kral. Bana saldırma. Şöyle bekleyelim bir zombi doğsun. iki bin altı yüz on yedi topladım mesela. Bak dediğim gibi Park Dong'un yanına şu motorcuyu koyun. Hatta motorcuyu da size şimdi göstereceğim bilemesini. Onda da seyahat hızı var. Seyahat hızı yapın. Park Dong da bu sürücüye, ismini unuttum. Bilmiyorum ne olduğunu. Biliyorum da ismini şu anda aklımda değil. Park Dong'un yanına bunu koyun yani. Sıkıntı yaşamayacaksınız. Bakın bana güvenin. Yani sırf bana, e, özel değil bu hızlandırma. Herkes bunu kullanabilir. Gönül rahatlığıyla. Bence ben şunu alabilir miyim ya? Siz zahmet. Eyvallah. Biraz alan dışından toplayacağım. iki bin sekiz yüz on yedi puandayım. Yani normalde dört binden aşağı almam ama bu aralar gerçekten üç bini bile zor buluyorum. Niye oluyor öyle şeyler hiç bilmiyorum. Şöyle bunu ben bir alayım. Şunu da alayım.
Alana ölme ihtimalin yok yani ya. Bak bak size gösteriyorum zaten. Bak şu an alan dışı zombi öldürüyorum ben. Bu şekil.
난 살아남을 거야.
Ve alana giriyorum mesela şöyle. Hızı görüyor musunuz?
가자.
Ben öldürmezlerse eğer. Bak hızı gördünüz mü? Mükemmel bir hız. Bunu niye istemeyesiniz ki yani? Bak.
가자.
Normal güzel bir hız. Allah, orada dört binlik var ve millete saldırıyor. Ben kaçar. Bu beni vurur.
살아남을 거야.
Kardeşim bana hiç gelme. Allah razı olsun, ben almayayım. Zaten zor zoruna topluyorum. üç bin yüz otuz yedideyim. Birazdan alan kapanacak ve yeni alanda verildi. Şöyle bekleyeceğim elli yedi saniye. Burada çünkü zombi doğacak. Ya bir dört bin yapsaydım aslında güzel olurdu ama bazen yapabiliyorum, bazen yapamıyorum. Sıkıntı oluyor yani. Ee, bakalım bir zombi de olsun da. Zombi de olsun, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, zombi doğdu arkadaşlar. Şöyle hemen öldürelim. Buraya gelmeyin ne olur bak. Şunları alayım ya.
난 살아남을 거야. 빨리 이걸 끝내자. 난 살아남을 거야. 난 살아남을 거야.
Bana gelme de ne yapıyorsan yap Allah aşkına. Ben gidiyorum.
난 살아남을 거야.
Alan çünkü acayip şekilde geliyor. Bak benim askerlerim mesela biraz yavaşlamaya başladı. Bu sizde de olabilir. Bu sıkıntı değil. Yine de hızlısınız bakın. Bak ben bölüğümü görüyorsunuz. Bölüğüm böyle olduğu halde hala da mesela hızlı gidebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle bir gideyim buradan. Abi altı bini nasıl topluyorsun ya? İşte onlar benden daha hızlı. Mesela az önce gösterdiğim gibi kırmızı seyahat hızıyla sarı renkte seyahat hızı kullanıyorlar. Ve bu şekilde de zaten hızlanmış oluyorsun. Yani ee,
난 살아남을 거야.
vurmayacağım oğlum.
난 살아남을 거야.
Vallahi vurmayacağım. Evet, ileri bir yerde zombi doğarsa da aslında öldürebilirsiniz ama şöyle söyleyeyim. Mesela şu an alan dolmuş.
Etrafınız doluysa yani karşınızdakiyle şu şekilde anlaşırsınız. Mesela sizi, size güvenir, yani saldırmayacağınızı bilir. Bu şekilde size yaklaşır arkadaşlar. Ve siz de güzel bir şekilde mesela şu arka tarafta bak zombi doğdu mesela, ben böyle gidiyorum mesela. Şöyle alıyorum.
길을 잃었어.
Bak gördüğünüz gibi eğer beni öldürmezlerse şöyle geri geliyorum.
가자.
üç bin yedi yüz yaptım mesela. Şöyle yapıyorum.
가자.
Bana saldırmasınlar diye. Umarım saldırmazlar diye umuyorum.
가자.
Saldırma. Ay ödüm koptu dedim, saldıracak şimdi, yemin ediyorum. üç bin dokuz yüz otuz yedi puana getirdim gördüğünüz gibi. Bu şekilde de hani yapabilirsiniz ama aşırı derecede, e, ileriye gitmeyin tabi. Aşırı derecede ileri gitmek hiç güzel bir şey değil.
가자. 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 가자.
Abi vurma işte millete ya. Abi bu, senin derdin ne ya?
가자.
Niye vuruyorsun millete ki yani?
가자.
Karışmayacağım. Vallahi karışmayacağım. Allah'ın adını aldım lan. Bu, bu ne ya?
가자. 가자.
Karışmayacağım diyorum. Hala da kaçıyor. Ben daha ne yapayım? Evet. Aa, biraz daha zombi de olsaydı güzel olurdu ya. Adam baksana üç bin. Ha o değil. altı binlik var. İki kişi birden saldırıyor adama. Ben şurada bekleyeceğim ya.
난 살아남을 거야. 난 살아남을 거야. 빨리 이걸 끝내자. 난 살아남을 거야.
Evet, beş saniye kaldı zaten alana bakalım kaçıncı olmuşuz. sekizinci oldum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu iki komutanı kullanın, tamam mı? Bu iki komutan sizin, e, işinize çok yarayacağına eminim. Alan dışı bile olsanız sizi çabuk öldürmeyecektir. Tabii ki canınız bin beş yüzün üstündeyse, ilk alanda bin beş yüz puan bile kazansanız, alan dışı kalsanız yine canınız minik gider. Ama son alanda hiçbir şekilde yakın değilse girip zombiyi öldürmenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Evet, videom bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Şöyle Park Dong'un yanına kullandığım komutanı da size söylüyorum. İsmini hatırlamıyordum. Freya Herman.
Buradan arkadaşlar e, bunda hatta hiç bileme bile yapmamışım. Bak gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.